Winx Club Bloom Sirenix makyajı yapıyoruz arkadaşlar bugün. Evet, itiraf ediyorum, ben küçükken Winx Club'da Bloom'dum. Ben öyle çok lider ruhlu falan bir insan değildim. Hala değilim ama nedense Bloom'a kendimi hep daha yakın hissettim. Çünkü Bloom'un hep bir kimlik karmaşası vardı. Kim olduğunu bilmiyordu. Aslında yalnızdı. Ama Winx Club'ı kurunca o yalnızlığı biraz geçti gibi geliyor bana. Ve şimdilerde Bloom çok linçleniyor. Bunun nedenini asla anlamıyorum. Şimdi ben de linçlenmem umarım ama <laughs> Bloom çok böyle liderlik taslıyor diye linçleniyor. Ama zaten hikaye onun etrafında dönüyor. Yani ilk bölümde de ilk başta onu görüyoruz. O yüzden tamam, bazen liderlik taslıyor gibi hareketleri gıcık olabilir. Ama hikaye onun etrafında döndüğü için bence lider ruhlu olması ve lider gibi davranması da normal geliyor. Yalnız benim Bloom'un avukatıymışım gibi onu savunmam hakkında. Oturdum resmen bir çizgi film karakterini avukatıymışım gibi savunmaya başladım. <laughs> Neyse, gel gelelim benim neden Sirenix makyajı seçtiğime. Çünkü diğer dönüşümlerde bu kadar yoğun bir makyaj yok. Ya pembe renk ya yokmuş gibi bir far var gözlerinde. O yüzden bu makyajı seçtim. Bu arada geçtiğimiz zamanlarda Winx Club'a reboot atıldı ve yeniden baştan çekilmeye başlandı olaylar falan. Başta beğenmiştim. Hatta buraya story de attım. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz diye. Ama sonra izledikçe izledikçe eski Winx Club'dan bir eser kalmadığını fark ettim. Tamam, reboot atınca her şeyi yeniden yapmaya hakkı oluyor senaristin, yönetmenin falan da. En azından perilerin bu kadar karakterini bari değiştirmeseydiniz dedirtiyor izlerken. Perilerin karakteri bile değişmiş. Bu arada allık körlüğü falan yapmadım arkadaşlar. Bloom'un Sirenix makyajında allık gerçekten böyle, bu kadar. Konu biraz saptı. Konu Bloom'du, farkındayım. Ama makyajın sonuna geldik. Neyse, şunu söyleyeceğim. Bloom'u bu kadar linçlemeyin arkadaşlar artık. Lütfen. Ve işte bu da Sirenix makyajımızın tamamlanmış hali arkadaşlar. Nasıl buldunuz?